Ha dur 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 dur. Tamam hadi.
Hoş geldiniz hanımlar beyler.
Hoş geldiniz. Merhaba. Geçin geçin arkadaşlar.
Buyurun geçin.
Geç.
Hoş geldiniz.
Şöyle şöyle. Geçin çocuklar aşağıya, evet. Montları da çıkarın.
Hoş geldiniz.
Oh canım benim. Siz de hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Geçin geçin şöyle çocuklar hadi. Aynen gençler. Heh.
Bu ne hal?
Ne, ne var halimde ya?
Seçkin sen çocuklarla ilgilen, biz hemen geliyoruz.
Tamam tamam hadi hadi.
Hadi yürü, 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 yürü.
Ne var kız halimde?
Geç, geç kızım, bu ne hal ya? Ha?
Ne, ne varmış?
Bir şey diyeceğim. Şu Can gelmiyor mu bugün?
Sen nereden biliyorsun ya?
Seçkin görmüş sizi. Sen görmedin mi Seçkin'i? İşte çocuk yılan gibiymiş.
Ya öf git ya. Mesajıma cevap vermedi zaten.
Hı. Olsun. Bir hanımefendi her zaman hoş görünmeli.
Bilmiyorum.
Kes lan, yeme beni. Hadi çıkar şuradan güzel bir şeyler. El alem kuyruklu yıldız görsün. Hadi.
Allah ya.
Hadi, hadi çıkar şuradan bir şeyler. Hadi. Hadi.
Aman Allah'ım. Tanışabilir miyiz?
<laughs> Ya utanıyorum zaten.
Çok güzel olmuşsun benim canım kızım. Çok güzel olmuşsun. Bilekliğini niye takmadın?
Ya bu da hemen kendi hediyesine getiriyor lafı ya. Bu ne ya?
Hani nerede? Aşk olsun bana bir kere bile hediye almadın.
Sen sana alanı bulamadın.
<laughs>
Hadi, hadi bakayım getir. Çok merak ettim.
Siz gidin hadi. Misafirleri karşılayın. Geleceğim ben birazdan. Hadi.
İyi hadi bul da gel.
Gel.
Hadi gidin.
Mira.
Geliyorum.
E bence biraz çabuk ol. Yılan yılan.
Ee, L C V yaptırmayanlar da gelebiliyor muydu?
Ne hediye getirdiğine bağlı.
Uzat.
Babam mı vardı?
Ver ver.
Nasıl ya?
Ee, alırım ben.
Nasıl aldın abi? Geri mi gittin oraya, ne oldu?
Abi deme, lazım olur.
Can,
Merhaba.
hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni gördüğüme sevindim. İyi ki geldin. Geç, bak keyfine.
Gel.
Ay ay gençlik be. Ne güzeller değil mi?
Güzeller.
Ama işte benim burnumdan o sıcak hatıranın kokusu bir türlü gitmiyor be Levent.
O ne be?
Çoraplar ve zemin. Çoraplar ve zemin.
Ya Seçkin sen var ya fantezilerinle ilgili iyice el yükselttin artık biliyorsun değil mi?
Alakası bile yok oğlum. Çoraplar ve zemin diyorum. Ya <laughs> çoraplar ve zemin. <laughs> Oğlum.
Geç.
Hadi bir fotoğraf çekilelim de hep beraber. Hadi siz de gelin hadi.
Oo pasta geliyor pasta. Happy birthday.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ha dilek, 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 dilek.
İstersen geri gelsin diye dua et.
Bilmem ki ben Doğa.
Doğum gününde dilek diliyorsun ya, çok değişik bir şey değil.
Oh, oh, canım, canım benim, iyi ki doğdun. Oh. <laughs>
Bravo. Hop. Hadi bakalım.
O zaman, <laughs> o zaman bir açın bakayım bana şurayı ha. Gençler, şimdi bir beni dinleyin. Çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Madem pasta kesildi. O zaman size bu ortamın olmazsa olmazından bahsetmem gerekiyor. Şimdi biz eskiden sizin yaşlarınızdayken... <laughs> Ee, yani çok çok eskiden e, en çok beklediğimiz şey böyle evlerde kutlanan doğum günü partileriydi. Yani çünkü yaşımızdan dolayı bir yerlere gidemezdik, mekanlara giremezdik tahmin ediyorsunuz. E, dolayısıyla kızlarla oğlanlar da...
Seçkin.
Bir dakika, bir dakika dur. Kötü bir şey söylemeyeceğim oğlum, bir dakika. Ee, dolayısıyla kızlarla oğlanlar da işte sadece böyle ortamlarda kaynaşırlardı, sohbet ederlerdi ve genelde bu sohbetler bize oğlanlar için çok da iyi gitmezdi. Ee, yani işte tahmin edersin. Ee, dolayısıyla biz oğlanlara günün sonunda kalan ne olurdu biliyor musunuz? Hı. Müzik kimde? Ha? Ha ver abicim, ver. Bakayım şuradan. Bir dakika. Evet. Ha. Ha, güzel. İşte biz oğlanlara kalan zeminde çoraplarımızla rap yapmak. Aynen şöyle göstereceğim size. O ayakkabılar çıkacak, o çoraplar bu zemine değecek. Biz nasıl o kokuyla büyüdüysek <laughs> siz de o kokuyla büyüyeceksiniz. Hadi bakayım çıkarın. Çıkarın, çıkarın, çıkarın. Güzel. Hande.
Ha yok yok.
Gel.
Hayır hayır.
Ama yapamıyorsun söyleyeyim sana.
Neden? Benimki de öyle ki.
Ha, gerçekten mi?
Ama iyi değil derler hep.
Demek ki paslanmışız o yapmaya yapmaya.
Evet.
Ama çoraplarım çok güzeldi.
Güzel doğum günü yaptın.
Gördüm yeşil yeşil.
Yaptık.
Evet, aynen.
Yaptık vallahi.
Normal.
Evet.
Gençler, gençler! Ne var burada, ne var burada?
Oha Maytap! Oha Maytap!
Hayır be, ben sizin yerinizde olacağım. Şu an zıplamıştım be çocuklar. Ha. Ya. Koyun oraya tabakları ha.
Ee?
Ay çok yoruldum, yarın her yerim ağrıyacak.
Hadi.
Yani yürü bir şey olmaz. Gel, gel, gel.
Ya şimdi bu parkta bekçi falan laf etmesin.
Ya yılda bir kere olan bir şey be abi, rahat bırak çocukları.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam Sadi Hüdayi Bey.
Selamlar hocam. Selamlar.
Kafanın içinde kaç tane şeye endişeleniyorsun tahmin edebiliyordum. Ama artık tomar tomar endişeleniyorsun. Takip edemiyorum kahraman.
Hayatımda birçok endişem oldu ama hiçbiri gerçekleşmedi. Diyor ya adam. İşte benimki tam tersi oldu. Aklıma gelmeyen ne varsa başıma geldi. Seç seçebilirsen. Üstelik bir de soyadım Alkanlı.
Neyse bak. Belki başka bir tomar keyfini yerine getirir ha. Yalnız bir dakika, bir dakika, bir dakika. Takdim etmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum müsaadenle.
Ya oğlum bir kere de şartsız şurtsuz şu adamı sevindirin be.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi bak. Sizin gururunuz da, kusurunuz da Alkanlı olmak ve hiçbiriniz çok da şikayetçi değilsiniz bunda. Tamam. Diyeceğim dedim, rahatladım. Buyurun. Yüz güldüren kapitale dokunan senindir, al.
Vay be. Zeytinlik gitti ha. Yani Seçkin çok teşekkür ederim. Gerçekten sağ ol. Da bir günde nasıl başardın bunu ya?
Ya bizim iş yaptığımız adamlar için bir teneke zeytin parası bunlar. Burası da bak dolu, dolu. Musa gelsene. Ya dostum bize şöyle zeytinli bir şeyler getirsene ama bir sıkı olsun ha. Tamam. Hadi sağ olasın. Bana bak oğlum, sat dedin sattık. Artık kızı kıtalar mı atlatırsın? Kafasına makine mi alırsın? Ne yaparsan yap ama artık aramıza geri dön. Yeter ya. Bir nefes al, bir rahatla. Ya bak nicedir kursağında kaldı gerçekten nefesim. Ben arkadaşımı istiyorum. Alo. Hey. Ya kime diyorum? Sana diyorum. Arkadaşımı istiyorum diyorum.
Arkadaşını ben de geri istiyorum. Gerçekten. Gerçekten. Ben konuşarak her şeyin çözülebileceğini düşünürdüm. Dilin gücü, idrak, kolektif sorumluluk. Ama şimdi sorsam en en problemli iletişim aracının dil olduğunu söyleyebilirim.
Heh, Musa gel canım. Allah.
Aman be Seçkin hadi.
O zaman bir dakika. Aman bey diye konuyu kapatan Levent Alkanlı'ya kaldırıyoruz kadehlerimizi ha. Hadi. Dilindekini döküldün. Bir de şu kursağındakini bir dökül bakalım.
Meryem artık gelmez herhalde.
Bir dakika, bir dakika ya sen, sen ne yere bakan yürek yakan bir adamsın ya.
Ya saçmalama Seçkin Allah aşkına.
Ne o zaman, ne bu? Ne yani?
Öf. Sanki herkes beni terk ediyormuş gibi. Önce annem, sonra hayat arkadaşım dediğim Beste. Babamın durumu malum. Mira gerçeği öğrendiğinde ne yapacak bilmiyorum. Şimdi Meryem'le Zeynep'in gidişi. Ya bilmiyorum, sana saçma gelecek belki ama onların varlığı bir evi yuva yapıyordu sanki.
Musa.
Şöyle geçelim mi? Olur.
Buralar pek senlik değil ama.
Ya geçen Seçkin getirdi beni buraya da.
Aa, Seçkin'in zevki yani.
Yakın diye. Beste.
Babamın yanında Meryem mi var?
Yok. Esra var. Çok uzun hikaye. Ama ben senin hikayeni merak ediyorum. Neden Beste? Neden?
Sıkıldım. Bunaldım, gitmek istedim. Orada yeni bir hayat kurarım dedim. Biliyorsun işte, sen de istemiyor musun?
Bu kadar. Kocanı, kızını bıraktın. Öyle sıkıldın, bunaldın diye. Bu mu yani?
Abim benimle gelir miydi anne? Benim gitmeme izin verir miydi? Hı? Tanımıyormuş gibi konuşma ne olur.
Ee, Musa, Musa. Sen kontağı açık tut kardeşim aynısından beyefendiye. Oğlum yavaş.
Demek ki Beste'nin keyfi yerinde. En çok da ne zoruma gidiyor biliyor musun? Bütün bunları gözümün önünde planlamış ve ben fark etmemişim. Gitme planı, yurt dışı başvurusu, Mira'ya davranışları hepsi planlıymış.
Levent bak. Aslında iki tane soru var. Birincisi nasıl terk eder? İkincisi beni nasıl terk eder? Sen bunların hangisine kızgınsın onu bana bir anlat bakayım abiciğim.
Ne, nasıl, ne, ne, ne diyorsun anlamadım.
Sağ ol. Getir getir. Sağ olasın Musa. Şimdi bak birincisi Seven bir insanın hayal kırıklığı. Tamam? Mesela birine aşıksındır, seni terk eder, nasıl gider diye kahrolursun. Ya da daha en baştan biz nasıl birlikte olmadık diye kahrolursun. Ama ikincisi yani beni nasıl terk eder? İşte orası, orası çok tehlikeli bir bölge. Bu düşünce senin egonun façasını çizer. Karşındaki kişiyi sevmesen bile terk edilen kişi olma fikri seni mahveder. İşte o yüzden soruyorum. Senin sorun hangisi? Sen hala Beste'ye aşık olduğunu söyleyebilir misin mesela bana?
<clears throat> Ne çok yalan söylüyoruz kendimize. Hep söylerim, hayatta en sevmediğim şey yalan. Beste de bana yalan söylediği için ona kızgınım, değil mi? Hmm. İşte sonra aklıma Mira geliyor. Ondan daha büyük yalan var mı? Biz o kızı aldık, büyüttük, kendi kızımız gibi büyüttük. Bir yalanın içinde büyüttük.
Levent saçmalama. O başka şey, bu başka şey. İyi ki de öyle yaptınız tabii ki.
Belki de bütün yalancıların bahanesi budur.
Yalan söylemek zorunda kaldım. Saklamak zorunda kaldım. Ama şimdi hata yaptığımı görüyorum. Bedelini ödemek için de buradayım işte.
Başka bir şey var. Beste başka bir şey var. Aklım almıyor. Abim de tek kelime etmiyor.
Demedim mi şey?
Adını duyunca üç maymuna dönüşüyor.
Çünkü abin sever sorunları görmezden gelmeyi, onlarla ilgili konuşmamayı. Yani her şey bıraktığım gibi.
Hiç zannetmiyorum ya. O kadar çok şey değişti ki.
Mira, iyi mi?
Bedel ödemeye geldin ya. İster bir gürde kal, ister sokakta, parkta, bahçede neyse. Bu soruyu kendin sormak zorundasın onlara. Abime de, kızına da.
Ben bunları düşünmedim mi sanıyorsun?
Düşündüğünde ne oldu ya? Çözdün mü?
Abinin hiçbir suçu yok mu ya? Yok mu? Ya güya gazeteci olacaksın, yapma.
Ne alakası var?
Var. Hikayeye bakmadan, arka planda ne olduğuna bakmadan manşete atıyorsun. Backstory'yi görmeden konuşuyorsun. Kötü anne. Bunun daha çok gideri var çünkü, değil mi? Hı?
Yahu ortada bir konu var. İki yetişkinin verdiği kararlar var ortada.
Ben karar vermedim.
Öyle mi?
Ben sadece çocuk sahibi olmak isteyen genç bir kadındım. Nesi yanlıştı bunun?
O zaman ona göre bir evlilik yapacaktın Beste. Şimdi kalkıp da buna isyan etmeye hakkın yok ya senin. Hem bilet alma, hem piyangonun çıkmasını bekle. Aşk mı zannettin? Ya madem bu kadar çocuk istiyordun, o zaman biliyordun abimin çocuğunun olmayacağını ya. Daha öğrencilikte belliymiş, o deneylerde mi neyse. Velhasıl neydiyse.
Bir dakika.
Ne bir dakika.
Bir dakika.
Seçkin.
Ne?
Seçkin burada, Levent de yanında. Benim gitmem lazım. Benim gitmem lazım.
Saçmalama Beste. Çocuk gibi kaçacak mısın?
Gitmem lazım.
Levent. Seninki burada.
Kim benimki?
Hande. Bak Hande orada. E, şey onun yanına gidelim ya hadi. Hayırdır ya benim mekana geliyorsun bana haber vermiyorsun. Aşk olsun ne haber?
İyi senden ben de kalkıyordum şimdi zaten.
Ne yapıyorsun kuzum?
Arkadaşını bekleseydin o zaman kalkıyorsan.
Ya çok kalabalık herhalde. Alamadılar kadehi.
Hı.
O elindeki ne?
Bu, aa, bu kese kağıdı ya öyle çirkin birini görürsem kafasına geçiririm diye yanımda taşıyorum.
Öküz, öküz, öküz. Ya zeytinliği sattık da sağ olsun Seçkin aracı oldu, onun parası.
Aa hiç haberim yok.
E, babamın haberi var, o yetmez mi? Malum.
Acil bir şey mi oldu? Bir ihtiyaç falan mı oldu? Neden?
Hayır. Meryem Hanım ve kızı için yaptı abi bunu.
Yani babam yaptı, okul için lazımdı da.
Ben olsam yapmaz.
Senin payını ayırmıştır, tamam mı? Onunla konuşunca sorarsın. Ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.